Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte eşya tanıtma part beşteyiz. Bu arada en sonki partımda em, yanlışlıkla üç demişim, o dört olacaktı. Evet. Ayakkabımız bir ayak ay ayakkabımız diyorum. <laughs> Eşyamız bir ayakkabı. Kutuyu açalım. Açıyorum. Açtım. Evet. Şıklattım ve açtım. Gördüğünüz gibi kutuyla kutu ayrılmıyor bu arada, bunlar birleşikler. Ayakkabımız. Çok güzeller. Bakar mısınız? Allah'ım ya kar ya Rabbim. Bu arada ben bunu önceden gördüm. Şimdi şöyle oldu. Annem bana bir tane almıştı ama bunu anlattım önceki videomda. Eğer önceki ayakkabı videomu izlemediyseniz bu ayakkabımı, bu hikayeyi bilmiyorsunuzdur. Öncekini izleyin ve bu hikayemi şey yapın. Ayakkabı ile ilgili bir hikayem var. Evet, ayakkabımız böyle. O zaman giyeyim de görün. Giydim. Evet, ayakkabım böyle. Diğer ayağımda da böyle. Bakın ışıl ışıllar. Burada da kutusu var. Önceki shorts videomdan kalma. Bakın. Bakın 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 bakın. Bakın çok güzeller. Bir yürüyeyim siz de bakın. Ay yardım kas var. Allah korusun bir basmasın. Neyse. Evet bakın yürüdüğümde böyle. Şuraya bakmayın. Orada etiketlerini kestim. Bakın çok güzel değiller mi? Hani reklam vardır ya. Evet gördüğünüz gibi yeni ışıl ışıl ayakkabılar. Reklam değildir. Nerede al- aldı diyorsunuz. Nerede alındığını bilmiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi eşyamız böyle. Evet. Shorts videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarıma videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.